İrem'in kanalına hoş geldiniz.
Günaydın. Bugün ablam İzmit'e geldi. Bugün onu gezdireceğim. Şimdi onu almaya gidiyorum tren garına. Öyle bugün vlog çekmemi istedi. Onun için vlog çekeceğiz. İki gündür Hatay'daydım ben. Ee, onu aslında vlog çekecektim ama e, deprem yaşandığı için tam gideceğimiz gün. Ee, birazcık beni etkiledi. O yüzden çekemedim. Hatay'da biz bir e, konteyner ilkokula gittik. E, okulumun kulübüyle, havacılık kulübüyle. Ben de bir depremzedeyim aslında. Maraş'ta yaşamıştım depremi. O yüzden benim için anlamlıydı aslında. Çekemedim vlog ama. Çocuklar o kadar tatlıydı ki ve bizi o kadar e, şey sevimli karşıladılar ve aşırı mutlu oldular. Yani bizden bu kadar mutlu olacaklarını beklemiyorduk. Çok sevindik biz de. Bir tane çocuk benim nereli olduğumu sordu. Yani ben de Maraş'ta olduğumu söyledim ve sen de depremzedesin o zaman dedi. Evet dedim, bir şey diyemedim. Öyle ama. Yani onları biraz olsun mutlu etmek bizi de çok fazla mutlu etti. Hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Beni yarım saat beklettin ama.
Ne olacak?
Ne olacak? Elif zaten her gün gelir İzmit'e. Evet, İrem bunu da vloguna koysun. Ee, beni yaklaşık yarım saattir bekletiyor. Ben misafirim. Ankara'dan geldim.
Elifsu Hanım'ı kahvaltıya getirdik.
Evet, bugün İzmit'te bir kahvaltı deneyimlemesi yapacağız. Bakalım memnun kalabilecek miyiz?
Şu an memnun gibi duruyor.
Evet, şu an iyi gidiyor. Yani çeşit fazla. E, lezzetleri denemeye devam ediyoruz. Ve çok sakin. Yani genel olarak şehir de bence bana çok sakin geldi. Bu.
Pazar sabahı olduğu için de olabilir.
Ay yani algılayamadım.
<laughs>
Ankara'dan sonra şöyle olması gerekiyor yani.
İrem'le horon oynamaya devam edeceğiz. Onun için bana horon öğretiyordu işte o gün.
Hmm. Öğrendin mi horon?
Birazcık o işte ayak şeyini falan öğretti. Bir hızlı yaparken biraz pratik yapmam gerek işte. Biraz öğrenmeye çalışıyorum. Öyle çok önemli değil arkadaşlar.
Evet, şu anda İzmit'te yolun ortasında yürüme yeri var. Burada çok tatlı bir park var.
İzmitliler bilir.
Ben şu an şey böyle, burası Avrupa'ya mı bağlandı? Benim haberim yok.
Evet, Avrupa İzmit.
İzmit Avrupa Birliği'ne mi bağlı?
Benim Avrupa Birliği'ne diyorum ama inanmıyor. Bilenler yazsın.
Arkadaşlar, arabalar falan yol veriyor yani.
<laughs>
Hani bu, burası, ben Avrupa'da böyle şeyleri çok gördüm ama Türkiye'de görmedim.
Hmm. Ah, şimdi deniz görünce de bir şok geçireceksin. <laughs>
Bakalım.
Evet. Ablam denizi gördü.
Arkadaşlar ben Ankara'dan gel, ben Ankara'da yaşıyorum.
<laughs>
Deniz falan biliyorsunuz, denizsiz nasıl yaşıyorsunuz diyorlar bize. Şurası denizmiş ya.
Şoklar içinde. <laughs>
Deniz.
Deniz gören masum Ankaralı. <laughs> Çok mutlu oldu.
Evet. Arkadaşlar siz madem böyle şeyleriniz var, niye söylemiyorsunuz? İrem'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Seka'dayız.
Gel gel.
Haydi. Ah. Bir daha çık.
Şu anda Seka Kağıt Müzesi'ndeyiz.
Evet, şimdi geldik.
Ee, Yeni Cuma'dan ya da herhangi bir yerden tramvaya binip gelebilirsiniz. Seka Park'ta inip.
Tamam.
Ee, Seka ilk kağıt fabrikası Türkiye'deki. Şimdi müzemizi gezdireceğiz Elifsu Hanım'a.
Evet inşallah. Birazdan aktarımları yapacağız.
İzmit'e gelirseniz mutlaka gelin Seka'ya da. Ve aynı zamanda sahiline de.
Ne?
<laughs> Aynı zamanda sahiline de.
Evet.
Evet.
Evet, şu an
Evet, Seka. <laughs> Bu kadar.
gördüğünüz alan minyatürüymüş efendim.
Şu şekilde.
Kolpos Nikomedias çok iyi bilirsiniz, hep gideriz. Ee, buradan yolu takip ettiğinizde Konstantinopolis'e gider her yol. Ama Konstantinopolis herkese almaz.
Konstantin, not Constantinople, İstanbul, not Constantinople.
Konstantinopolis, İstanbul, Konstantinopolis. İzmit. Tam bir mimarsılar için mükemmel bir nokta.
Şurada grev şeyi var.
Grev görünüşü seviyorum.
Dönüyor mu? <laughs> Evet, fabrikamızı açalım.
Fabrikanıza hoş geldiniz.
<laughs>
Oha!
Çocuk gibisin.
Bismillah. Hop kaptan, biraz geniş al. Diğeri daha iyi oluyor. <laughs> Nazi Almanya'sında bir gün çok zor geçiyordu. Günler geçmek bilmiyordu.
Ne ne ne. Ne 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 ne.
Arıza lambası yanıyor arkadaşlar. Harekete niye hazır değil? Bakın mat sancını da ayarlamamışsınız. Bunu dokuz yüz demedim mi? Acil durduracağım artık.
<laughs> Acil durduracağım artık. <laughs> Artık.
Bakın kaldırıyorum. Herkes dikkatli olsun.
Kalkalım.
Kaldırdım. Şimdi bunu çalıştırıyorum arkadaşlar. <laughs> Şey ama böyle çalışıyor. Şeyler gidiyor, gördün mü? Ağır şeyleri taşımak için vagon var.
Evet tabii ki.
Tavuk klişesi.
Şu an matbaa salonundayız.
Merdaneler.
Alabilirsin, almışlar. Aa, şuraya koymuşlar. Bas hemen.
Kesme pes ya, bu da kesiliyor. İlk fotoğraf.
Aa. Hey. Bunlar bende de var. <laughs>
Şey, bu kabaktan biz alıyoruz ama.
Markası ne acaba?
Hangisi bu?
Lenslere bak. Bence beğenirsin. Benim aksiyon kamerası olur gibi. <laughs> Salla abla.
Sallıyorum biraz.
Sallamıyorsun.
Sallıyorum biraz.
Sallamıyorsun.
Bir süre sonra bunu sallamaya başlarız bu arada.
Evet.
Bu şeyde de yapılıyor. Psikolojide mesela aynanın önüne yap- yapay bir el konuluyor. Senin elin burada, burada yapay bir el var.
Hı hı. Evet görmüştüm Instagram'ı.
Ama sen bu eli görüyorsun. Bir süre sonra bunu seviliyor, seviliyor ip tüyle. Sonrasında bir anda bu ele çekiç vurulduğunda, aslında buradaki yapay bir el, senin elin burada, bu elini çekiyorsun.
Şey çekiliyorsun.
Aynı mantık aslında.
Evet. Wow. <laughs> Saka Kağıt Müzesi'ni ararken Transformers. Oha! <laughs> Diğerini oyna.
Burada düz ama burada ters. Evet, gördüğünüz gibi beyaz bir sütun. <laughs> Çok güzel gözüküyor.
Bir de şöyle bakın. İyice yapış.
Çık. <laughs> Çok iyi. Yap. Diyecek. <laughs>
Şuraya geç. Şuraya geç.
Gel otur.
Ne duyuyorsun?
Duyuyorum. <laughs>
Duyuyorum.
Duyuyorum.
Görüyorum.
Bakalım tez misin? Tiz ver. Kalın ver. Fil sesi. <laughs>
Gör.
Allah çok irkildi.
Ay gel gel gel.
İrkilmek istemiyorum.
İlki, ama full oraya bak. Sakın başka bir yere bakma.
Tamam. Ben yokum ki.
Bir daha bas. Ha. Sadece oraya bak. <laughs> Az şey oldun.
<laughs> Allah, bunu gif yap lütfen.
Evet, nasıl giymiyor bana. Ne alırsın, çok güzel. Aşırı güzel.
Abla çok mu korktun?
Ben böyle başımda ağrıdığı için bir anda tak oldum yani.
Çok iyi irkilme şey var. Bir anda el kalkıyor farkında olduğunu bilmeden.
Beni reklamlarında kullanabilirler. En iyi irkilmeyi ben verdim.
<laughs> En iyi irkilen kişi. Belki reklam şeyi gelir. <laughs> Çok iyi ya. Bu ne? Hazır ol.
Evet, memnun kaldınız mı Elifsu Hanım?
Memnun kaldım. Ee, kağıt fabrikası kısmı da aşırı güzeldi. Bir Almanya'daki müze havasındaydı. Sonra özellikle bu bilim merkezi kısmı inanılmaz iyiydi. Yani yurt dışında sadece olduğunu sandığım şeyler vardı. Bazı görme işitme şeyleri. Ama şu an başım çok ağrıyor. Bu bilimin sultanları kısmı biraz daha T R T çocuk tadında, bilim çocuk tadında.
Evet, başınız var. <laughs>
Burası bizim için biraz küçük kaldı.
Biraz çocuk arkadaşlara göre.
Kesinlikle iki üç saat geçirilebilecek bir yer yani. Çok rahat
Aa, ağırlık şeyi var.
Cep Bronz mu istiyorsunuz? Wow. Altın sarısı.
Sen yap. <laughs> Evet, Elifsu buraya ortaokulda gelmek istiyor.
Lisede falan tüm konuları, biyoloji, fizik, kimya, her şeyi çok iyi anlardım arkadaşlar.
Ama gelemedin maalesef.
Gelemedim.
Üniversite dört üç.
İzmitliler aşağıya yorum atsın.
<laughs>
Gerçekten geldiler ve işe yaradı mı? <laughs>
Yo, benimkilerin hepsi eşit ağırlıkçı arkadaşlarım.
Sayısalcılar yorum atsın. İzlemek ister misin?
Wow, magic. Evet, tek başına oturmak istiyorsanız Seka Park'ta özel tekli alanlarda <laughs> oturabilirsiniz. Overthinkleyebilirsiniz. Sahili izleyebilirsiniz. Şu anda Seka Park'tayız. Elifsu Hanım'ın sahil sahil isteğini gidermek için. Ama diyor ki sahil yazın güzelmiş, kışın niye bu kadar soğuk diyor. Birazcık donmuş.
Soğuk.
<laughs> Tabii ki sahil soğuk olur yani. <laughs> O nereden bilsin. <laughs>
Ben Akdeniz çocuğuyum. Ben bilmem abi okulu.
Akdeniz. Evet, Elifsu Hanım'a. <laughs> Seka'da bir kahve içelim dedik.
Evet, kendimize gelelim.
Bu Monteiro reklamı yapalım. Gelebilirsiniz. Bir pilotun açtığı <laughs> kafede.
Ee, kafedir. Bakalım kahvesi nasıl?
Evet.
Birazdan.
Deneyimleyelim. Çok tatlı bir güler yüzü yapmışlar. Katık yemeden önce.
Evet, ilk defa katık yiyorum. Yani döner. Ne fark var anlamadık ama.
Öyle deme, linçlerler. <laughs>
E, linçlenmeyeyim, tamam, katık. Katık yiyorum arkadaşlar.
<laughs> Wow. <laughs> Wow. Amazing.
Oh my god, domates çorbası.
<laughs> Ve
Güzel, güzel.
tamam, güzel. Ben beğendi. <laughs> Sorun yok. Şimdi Elifsu Hanım hediyelik olarak İzmit, İzmit pişmaniyesi alacak.
Ee, tabii ki pişmaniye almadan olmaz.
<laughs> Şey olmadı. Ve arabalar yol verdiği için çok şaşkın.
Arkadaşlar Avrupa Birliği'ne falan gidin, üye olun. Yani Türkiye'de böyle bir şehir yok. Bırak şehri, hiçbir nokta yok. Ve Avrupa'nın bizden tek farkı bu zaten.
Var.
<laughs> Böyle en tek değil, en temel, e, en büyük fark buydu yani.
<laughs> Tek var. Oh.
Avrupa'ya giden herkes şok olur. Ben şu an İzmit'te aynı şoku yaşıyorum. Nasıl arabalar?
E tabii canım, biz Avrupa'ya gitmeden yaşıyoruz.
Nasıl arabalar yayalara yol veriyor arkadaşlar. Dibimde olmasına rağmen duruyor araba.
Çarşı çünkü. <laughs> Küçücük yer zaten.
Aa, aa, ne tatlı.
Evet, burası çok tatlı ama girmedim hiç. Ama buranın dondurması güzel diyorlar Ümit Usta'nın.
Aa, bu sabah olmasa dondurmayı yiyemem.
Elif Su çok yorulmuş gezmekten. Oturduk kaldık.
Oturduk kaldık. Biraz uykusuz olduğum için, üç dört saat uyuduğum için yine çok iyi olduğumu düşünüyorum üç dört saatlik uykuyla. Kahve çay depolayarak gezdik. Bir de akşam olunca gezecek bir yer kalmadı. Aynı şey.
Daha sonra ne yapabiliriz ki? Böyle kaldık. Şimdi küçük bir A V M'ye girdik. Bilen bilir burayı.
Bilen bilir burayı.
<laughs> Ee, birazcık ablam telefonunu şarj ediyor.
Bilen bilir.
Sonra e, meşhur waffle'cıya götüreceğim. Herkesi götürürüm oraya. <laughs> Bir waffle yesin, sonra da bırakacağız gara. Elif Hanım'ın uykusu geldi. Benim de uykum geldi. Ama treni biraz geç saatte. Onun için oturuyoruz. <laughs> Konuşamadım.
Helal, helal.
Evet, çok şiştiği için kendi yemeyecekmiş. Benimkinden otlanacakmış.
Yani arkadaşlar o kadar istedim ama midem diyor ki sakın diyor, sakın tek bir şey bile yeme.
Evet. Tramvaydayız.
Evet, şimdi gara gidiyoruz.
Bir günün yorumunu alalım.
<laughs> Güzeldi. Yorucuydu. Yani yorucu akşam illaki ama ben bayağı beğendim. Özellikle müze falan çok güzeldi. Deniz olayı, hemen sahile gidebilmem. Bunlar bayağı güzel şeyler. Sonra bazı e, culture shocklar <laughs> var. Dışında yani İrem'in yaşadığı yerler ve gördüğüm yerler çok pratik, ulaşım için her koşulda her şeyi bulabileceğim yerler. E, bu anlamda kırsal bir yerde <laughs> yaşayan, Ankara'da ama kırsal bir yerde yaşayan benim için tuhaftı.
<laughs>
Öyle, hava çok soğuk.
Evet, hava şu an aşırı soğudu yani.
<laughs> Aşırı yani gereksiz bir soğuk.
Niye bu kadar soğuk İzmit?
Biraz elim soğuk Değil de.
Zengin
Hani ekonomik statüleri bir tık yüksek gibi geldi. Ya da ben Ankara'da çok memur ve öğrenci ve fakir <laughs> gördüğüm için olabilir.
Evet, çok aşırı memur şehri değil ya.
Aynen, Ankara kadar değil, ondan kaynaklı öyle hissetmiş olabilirim.
Ankara kadar. Ankara
Bir de İstanbul'a yakın ya, belki oranın hani daha rahat yaşamak isteyen insanlar buraya gel diye düşünüyorum.
Evet, bu tarafa gelin. Böyle.
Şimdi bunu çekmeseniz hoş olur.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Burada.
Evet, garda bize Elif Su götürüyor.
<laughs> Yok arkadaşlar, öyle olmaz herhalde yani.
<laughs>
Ne bileyim.
Bırakıp gideceğim şimdi Elif Su'yu.
Aynen öyle.
<laughs> Polis abiler var.
Polis abiler olsun. Ay arkadaşlar ne soğuk.
Arkadaşlar ablam gidiyor.
Evet gidiyorum. Ve sonra da büyük ihtimalle İrem'le görüşemeyeceğiz ve ben Eylül ayında geleceğim Türkiye'ye. Olsun. İyi ki geldim işte şimdi.
Geldi.
Görüştük. Teşekkür ediyorum. Gezdirdin beni.
Ben teşekkür ediyorum. Geldi.
Vlogun sonuna geldik. <laughs>
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.
Görüşürüz.